Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet Dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Selim'in diziden çıkmasını istiyorsanız ve ayrıca Seher ve Yaman'a bir zarar gelmesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman Seher'i koruyabilecek mi? İkbal kötülüklerine bir süre ara mı verecek? Yaman'ın nasıl bir hata yapacak? Zuhal ve İkbal'in hain planı ne? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yaman gerçekleri öğrendiği için büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Ama diğer yandan da Yaman İkbal'e yaptıklarının cezasını verecek. Seher İkbal'e kızgın olsa da ona bir şans vermeyi düşünecek. Çünkü Seher bu süreçte Ziya'nın üzülüp yıpranmasını istemeyecek. Zaten Ziya'nın bu süreçte hastalığı gün geçtikçe ilerleyecek. Bu durumu gören Yaman abisine bir zararın dokunacağından korkacak. Bu yüzden Yaman İkbal'i konaktan kovmayacak. Ama Yaman İkbal'e cehennem dolu günler yaşatacak. Çünkü Yaman kendisine ve eşine yapılan bu ihaneti asla affetmeyecek. İkbal de bundan sonra hamlelerini değiştirecek. Çünkü İkbal artık Yaman'dan iyice korkacak. Ama İkbal yine de kötülüklerine devam edecek. Hatta İkbal bu defa daha tehlikeli bir hale dönüşecek. Yaman, İkbal hayatlarından çıkarmazsa Seher'in hayatı tehlikede olacak. Bu yüzden Yaman'ın İkbal'e asla ikinci bir şansı vermemesi lazım. Ayrıca Seher ve Yaman için daha mutlu günler gelecek. Çünkü Yaman'ın Seher'e olan aşkı daha da artacak. Özellikle Seher'in Yaman'a desteklerde bulunması Yaman'ı etkileyecek. Bu sayede Yaman Seher'e daha da yakınlaşacak. Bu yüzden Seher ve Yaman'ın arasındaki bağ daha güçlü olacak. Bundan sonra Yaman ve Seher'in hayatı daha anlamlı bir hale gelecek. Ama Selim bu mutluluğu görünce iyice sinirlenecek. Ve Selim Seher'i kaybettiği için Yaman'ı sorumlu görecek. Bu yüzden Selim Seher'i kaçırmayı planlayacak. Hatta Selim Seher'i Ozan'ın evine kaçıracak. Selim Seher'i bu yerde bir süreye kadar tutacak. Yaman Seher'i bu durumda koruyabilmek için canını tehlikeye atacak. Zuhal de İkbal'in yaşadığı olayları öğrenecek. Zuhal ablasının bu zor zamanlarında ona yardımlarda bulunacak. Bunun sonucunda da Zuhal İkbal ile birlik olacak. Hatta İkbal ve Zuhal Seher'in sonunu getirene kadar durmayacak. Çünkü İkbal yaşadıklarından Seher'i sorumlu görecek. Zuhal de Yaman'ı elde edemediği için iyice hırslanacak. Bu yüzden Seher'in hayatı her an tehlikede olacak. Ayrıca diziye yeni bir oyuncu daha katılacak. Büyük ihtimalle bu kişi İkbal ve Zuhal'in geçmişinden gelecek. Ve bu kişinin gelmesiyle dizi daha karmaşık bir hale gelecek. Çünkü bu kişi kötü karakterde olup bir yandan İkbal'e zarar verecek. Ama diğer yandan da İkbal'in tüm kötülüklerini yapan bir maşa olacak.
Yaman da Seher'e hiçbir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Hatta Yaman kendi canını dahi tehlikeye atacak. Her şeye rağmen Yaman ve Seher tüm bu zorlukların üstesinden gelecek. Çünkü dizi Seher ve Yaman'ın kalbinde koruduğu emanet üzerine kuruludur. Seher ve Yaman'ın diziden ayrılması ihtimali dahi seyircilerin tepkisine neden olur. Yeni sezonda da Ali hayatına yeni başlangıçlar yapacak. Bu yüzden Ali'nin hayatında köklü değişiklikler yaşanacak. Yaman, İkbal'in ihanetinden sonra bir süre kadar kendisine gelemeyecek. Çünkü Yaman şimdiye kadar İkbal'e hiç kimseye güvenmediği kadar güvendi. Hatta Yaman, İkbal'in hırslarını dahi abisi için görmezden geldi. Bu yüzden Yaman bu ihanetin cezasını İkbal'e verecek. Ama bu ilk zamanlarda hiç kolay olmayacak. Çünkü Ziya hastalığı nedeniyle aşırı tepkiler verecek. Seher de gün geçtikçe Ziya'nın hastalığı ilerleyecek. Seher de Ziya'nın üzülüp yıpranmaması için Yaman ile görüşecek. Seher'in bu görüşleri Yaman üzerinde etkisini gösterecek. Bunun üzerine Yaman, İkbal hakkında bir karar verecek. Yaman'ın kararı yavaştan işleyecek ve Yaman, İkbal Kırım'ın adını silmek için tüm imkanını kullanacak. Hatta Yaman bunun için İkbal ve Zuhal'in üzerindeki hisseleri alacak. Bu hisseleri aldıktan sonra da Yaman hepsini Seher'e devredecek. Tabi bundan sonra Seher iş hayatına giriş yapacak. Seher'in iş hayatına girmesiyle hepimizi daha heyecanlı bölümler bekleyecek. Çünkü bir yandan İkbal bu habere iyice sinirlenecek, İkbal yıllardır bu ailenin üzerinde emeğinin olduğunu düşünecek ve kendi iktidarı gittiği için daha da hırslanacak. Bu yüzden İkbal bundan sonra kötü planlarını gizliden yapacak ve İkbal Seher'in sonunu getirene kadar asla durmayacak. Yaman ve Seher dikkatli olmazsa İkbal mutlaka onların sonunu getirecektir. Ayrıca Selim de yeniden diziye gelecek. Selim, Seher'i kaybettiği için Yaman'ı sorumlu görecek. Bu yüzden Selim, Seher'i kaçırmayı planlayacak. Hatta Selim, Seher'i Ozan'ın evine kaçıracak. Çünkü Ozan, Seher'i kaçırdığı zaman Selim bu yeri görmüştü. Selim'in aklına bu yer gelecek ve Selim, Seher'i bu yerde bir süreye kadar tutacak. Yaman, Seher'in kaçırıldığını öğrendiğinde yıkım geçirecek. Çünkü Yaman, Seher'i her nerede ararsa bulamayacak. Bu sebeple Yaman, Seher'e bir zarar geleceğinden korkacak. Ama sonradan Yaman Seher'den bir ize rastlayacak. Yaman'ın bu ize rastlaması onun hayatını tehlikeye atacak. Çünkü Yaman ölümle burun buruna gelecek. Yaman'ın hayatı tehlikeye girse dahi Yaman bu olayın da üstesinden gelecek. Zuhal de cezaevinden çıkacak. Zuhal cezaevinden çıkar çıkmaz Seher'e kötülükler yapmaya devam edecek. Hatta Zuhal İkbal'in yaşadığı olayları öğrenecek ve Zuhal İkbal'e yardımlarda bulunacak. Bunun sonucunda da Zuhal İkbal ile birlik olup Seher'i öldürmeye çalışacak. Ama Yaman Seher'e hiçbir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Hatta Yaman kendi canını dahi tehlikeye atacak.
Yeni sezonda da Ali hayatına yeni başlangıçlar yapacak. Ali'nin hayatına yeni kişiler katılacak. Bu yüzden Ali'nin hayatında köklü değişiklikler yaşanacak. Dizimiz Haziran ayında sezon finaline girecektir. Yeni sezonda dizi tüm heyecanlarıyla yeniden ekranlarda olacak. Yaman'ın gerçekleri öğrenmesi onu günden güne yıkacak. Yaman İkbal'in sonunu getirmek istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü Yaman Ziya ve Seher için İkbal'e zarar vermeyecek. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Yaman Seher'le bir konuşma yapmıştı. Yaman abim odaya gelmeseydi yengemin canını ellerimle alacaktım demişti. Yani Yaman Ziya için İkbal'in canını bağışladığını belirtmişti. Seher de İkbal Hanım nasıl böyle bir kötülük bana yapar diye söylemişti. Yani Seher ve Yaman'ın bu tavrı İkbal'i affedeceklerinin en büyük kanıtıdır. Bir de Ziya söz konusu olunca Seher kendisini yine feda edecek. Seher, Ziya abi için İkbal'i konaktan kovmayalım Yaman diye belirtecek. Yaman da ailesinin huzuru kaçmaması için İkbal'i affedecek. İkbal de konaktan gitmediği için çok sevinecek. Ayrıca İkbal kötülüklerine bir süreliğine ara verecek. İkbal, Yaman'ın güvenini kazanana kadar Seher'e kötülük etmeyecek. Ama İkbal'in kötülüklerine son verişi daha büyük kötülükleri başlatacak. Çünkü hatırlarsanız en son bölümde Selim gelmişti. Saçı başı dağınık olan bir Selim bir konuşma yapmıştı. Selim o konuşmasında ve Selim'i hayatından çıkaran prens ve prenses sonsuza kadar mutlu yaşar, öyle mi demişti. Selim'in bu konuşması İkbal yerine kendisinin kötülüklere başlayacağının kanıtı. Selim önümüzdeki bölümlerde Seher ve Yaman'ı ayırmaya çalışacak. Selim Yaman'ın aşkı önündeki bir engele dönüşecek. Zuhal de Seher'in karşısında olacak. Seher ve Yaman'ın aşkı da zorlu mücadelelerden geçmek zorunda kalacak. Peki sizce Yaman ve Seher bu zorlukları aşabilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.